Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Bounce House Tycoon'a başlıyoruz. Bugün yeni bir oyundayız ve bir Tycoon oynuyoruz. Abi Tycoon çek. Abi Tycoon yap. Simülasyon çekiyorsun, her şeyi çektin. Abi uzun zamandır Tycoon çekmiyorsun. Sonunda bir Tycoon oyunundayız ve bu oyun şu küçükken alışveriş merkezlerine giderdik. Tamam mı? Alışveriş merkezlerinde işte McDonald's'a, Burger'a falan giderdik. Annemizle birlikte o oyun parklarına geldiğimizde bir dururduk kalırdık arkadaşlar. Bugün öyle bir park inşa edeceğiz. Yani renkli topların arasında zıpladığımız, o renkli topların arasında kendimizi kaybettiğimiz çok eğlenceli ve çok eğlendiğimiz bir park yapıyoruz. Bugün A V M park yapıyoruz, yani eğlence parkı. Dostum selamun aleyküm, nasılsın? İyiyim, Panda da yanımda arkadaşlar. Sen nasılsın? Aleyküm selam. Dostum iyiyim, hadi başla bakalım dostum, bir görelim. Evet başlıyoruz. Paramızı çekiyoruz. Hero Puppy Tycoon başlıyor. Enter. Oo, parkın girişi. Genelde böyle oluyordu bu parkta, rengarenk. Balon diyor. Balonlar elli. Vay, renkli balonlar var. Tamam. Oh, yolu döşedik. Wall, duvarlar var. Ee, ne kadar param var? dört nokta altı K para benim. Ne kadar param varmış oyunun başında. Duvarlarımızı koyuyoruz. Hero Puppy rengarenk balon parkına hoş geldiniz. Bakalım, umarım çok eğlenceli bir parktır. Umarım sıkıcı değildir. Evet, ilk oyuncağımız gel- Allah geldi. Bunlara bayılıyordum işte. Arkadaşlar şunların arasına yatıyordum, tamam mı? Aşağıda gömülüyordum böyle. <laughs> Beni bulmaya çalışıyorlardı. Ben çok eğlenceliydi ya. Evet, bunun duvarlarını koyuyoruz. İlk balonlu havuzumuz. Ne diyor? Roof diyor. Roof'a bak, üç K istiyor. Dur onu koymayalım. Önce floor diyelim. Ball pit'te buraya koyuyoruz. Vay, burada daha mı çok top var? İki tarafta da aynı toplu havuz var. Güzel. Roof diyor. İkisinin de çatısı ne kadar pahalı abi. Palm tree diyor. Ağacı koyalım. Palmiye ağacı koyduk. Rock. Taş koyduk. Aha, bir tane daha bir şey geldi. Ay, para bitti. Hemen gidip paramızı çekelim. İki tane top havuzuyla eğlenceli görünüyor. Bir tane daha bir şey gelecek şimdi. Ne kadar olmuş? dört bin olmuş. Allah bereket versin. Hemen dört bine gidip şunların bir tanesinin bir çatısını koyalım. Evet, çatıyı koyduk. Çatı da güzel görünüyor. Hemen buraya geliyoruz. Bakalım neymiş bu? Stand. Ay, para bitmiş gene. O zaman şunu koyalım. Hemen parti şeyleri. Hill. Wise. Burada bir şey olacak da. Palmiye ağacı koyuyoruz. Bir tane daha dönüyoruz. Şu hill'i de koyalım. Rock diyor, taş yetmiyor. iki x money varmış benim beş dakika boyunca. Para ondan hızlı artıyormuş. otuz beş veriyormuş saniyede. dört bini abi çekelim hemen, dört bini geliyoruz. Şimdi bunun içine ne koyuyoruz bakın. Stand diyor. Spinner. Spinner'a paramız yetmiyor gene. Parayı çekip gelelim. Şuraya bir sopa koyalım. Asuman Krause Wipeout. Şimdi spinner geliyor. Çok merak ediyorum burada ne olacak. Allah, Wipeout. Harbi diyorum Wipeout. Burada bekliyoruz. Oh <laughs> abi. Zıpla abi. Zıplayamıyorum. Oh, çok eğlenceli bir park. Böyle park vardı da gitmedik mi biz ya? Allah'ım, ayakları gitti beyler. <laughs> Çok güzelmiş arkadaşlar burası. Here diyor. Party streamers diyor. Para yine bitti bu arada. Şu üç K şuranın da çatısını bir koyalım da. Çok güzel şeyler vermiş ya.
Parayı çektik, yedi K olmuş. Şuranın da çatısını koyalım. İki tarafında çatısı tamam. Şimdi şuradan itibaren başlıyoruz. Hill, parti ışıkları. Ya gene mi para bitti ya? Sürekli para bitti bu parkta. Parkı inşa etmek kolay değil, zor arkadaşlar. beş nokta iki K. Dostum ve dostum çok pahalı. Dostum buraya bayıldım. Aynen, bu top havuzu çok güzel yapan da bence de. Taşlarımızı koyuyoruz. Aha, bir zemin koydum buraya. Duvar ve palmiye ağacı. Duvar. Eh, dışını kapattık artık. Paramız on sekiz bin dolar olmuş. Şimdi top havuzumuzdan geçip şuradan çıkıyoruz ve kaydırağımızdan kayıyoruz. Çatısında koyup. Koyduk, hazır mıyız beyler? bir iki üç. Hops. Çok iyi. <laughs> Yalnız şurada taş var abi. Taşı çarparsak yalan olabilirdik. Bir kere daha kayalım. Eh, çok güzel. Kalk ayağa papi. Evet, devam ediyoruz. Şimdi her yere yapa yapa gidiyoruz. Park baya büyükmüş yalnız. Wipeout'tan geçiyoruz. Palmiye ağacı, taş. Buraya da bir dağ gibi bir şey yapıyoruz minik. Taş. Floor diyor. Buraya bir zemin koyacağız. Aha, buraya bir şey geliyor. Blok. Minik bir Lego parçası bloğu. Geldim. Anam. Anam zıplıyor bu. Allah. Burası. Burası çok güzeldi. Bunu da hatırladım. Hatırlayanlar var mı? Böyle böyle çılgınlar gibi zıplıyorduk. En tepeye. Havada takla atmaya yerimiz. Havada taklalar atılıyordu. Slides. Aa, yanına kaydırak geldi bunun. Çok güzelmiş. Wall. Duvar örüyoruz gene. Parka izinsiz girişler yasaktır gibi. Kocaman duvar ördük. Buradan havaya... Aha. Aha. Kaçak girerim ben bu parka. Bu parka kaçak girerim. Buradan merdiven koyuyoruz. Tırmanıyoruz. Buradan aşağı kayıyoruz. <laughs> Çok iyi. Gene heels koyuyoruz. Q. Q ne demek abi? Q. Aa, tahterevalli. Eee, tahterevalli arkadaşlar. Yukarı biri oturuyordu. Ondan sonra kilolu birisi ise eğer bir hopluyordu. Sonra buradaki adam pişt, uzaya doğru gidiyordu. Tahterevalli kilolu bir arkadaşımla asla binme, binmemem gereken bir şey. Yoksa uzaya gitme ihtimaliniz var. Aa, buraya bir şey yapıyoruz. Portless. Anam gene zıplıyorum. Gene zıplıyoruz. Ha, parkur. Şöyle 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 şöyle. Çatısını da koyduk. Kod bölümüne grant opening yazıp ünlem işareti koyduğunuzda iki dakika şey otuz dakikalığına iki x cash, yani iki katı para veriyor yine. Bu kodu da yazarak iki katı para alabilirsiniz. Şimdi gidip gene paramızı çekelim. Heron Papi şahane top havuzu A V M'sini güzelleştirelim. elli dört bin dolar olmuş. Bu işten baya bir para kazanıyorum herhalde. Harbiden zengin olacağız. Oo, şurada bir yer var. Orayı tamamlayıp hemen o boşluğa gidelim. Şemsiye koyuyoruz. Çok sıcak dışarısı. Arkadaşlar bu iki gündür var ya, gerçekten de çok sıcak yani. Halimiz ne olacak bilmiyorum. Bakın böyle oturma yeri var. Oturma yeri de güzelmiş. Halimiz ne olacak bilmiyorum yani. Şemsiye var bak, şemsiyenin altına oturuyoruz. Gerçekte de böyle. Yoksa yanıyoruz ya. Bu sıcaklar ne zaman bitecek gerçekten bilmiyorum. Size video çekmeye çalışıyoruz. Klima milima bir şekilde idare ediyoruz arkadaşlar. Lego parçalarımız. Çiçekler. Oh, oturma yerlerinden bir sürü koydum. Table. Ana, tırmanma yeri. Vice be. Parkta var ya, boş hiçbir şey yok, her yer dolu. Bu parka gerçek hayatta da gelirim diyenler. Abi ben bu parka gerçek hayatta bileti kaç para olursa olsun gelmeye çalışırdım diyenler. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğensinler. Şu an bu parka gelirdim diyenler bir like atmayı unutmayın. Flooring diyor. Oh, zemin koyduk. Burası nasıl bir şeymiş böyle. Dur bakalım, derinin bir yere girdik. Ne olacak burası? Space Ball. Oo. Vay.
Vay. Brick wall. Burayı taş duvar yaptım. Burası taş duvar. Olamaz, para bitti. Bakın diğer taraflar taş duvar. Burası space duvar. Uzay duvarı yaptık. Çünkü uzay duvarı çok maliyetli. Çok güzel görünüyor ama gerçekten de. Şimdi buralarda taş duvar yapacağız ama paramız bitti. Koşuyoruz hemen para çekmeye. Baya güzel oldu ama. Parkımız genel olarak güzel görünüyor. Kapısını koyuyoruz. Bu bölge herhalde bayağı eğlence bölgesi gibi bir yer. Kapısı bile var. Parkın içerisinde kapısı olduğuna göre parkımızdaki en nadide bölüm. Özel bölüm yani. Oo, iki tane kapı. Bir tane de buraya. Bakalım burada ne çıkacak, çok merak ediyorum. Duvar. Merdiven mi? Üf. Burası bütün paramı bitirdi bu arada. Bir duvar daha koyuyorum. beş nokta yedi. Abi tepeye çıkıyoruz. Buradan aşağıya atlıyoruz herhalde. Abi parkta böyle bir şey <laughs> olabilir mi ya? <laughs> Buradan aşağı atlanmaz. Oraya bir şey yapacağız büyük ihtimalle. Dur bakalım, bir bulacağız. Heh, dibinde bir şey var buranın. Brick wall diyor. Tube. Vay. Çıkıyoruz. Çok fantastik bir park yaptım he. Tubeler çok pahalı. on dört K istiyor tanesini. Üh. Aşırı pahalıymış. Oo, burası ne böyle? Hepsini almamız lazım. Allah, burası para kaynıyor. Neyse. Şimdi şöyle bir gidelim. Merdivenden yukarı çıkıyoruz. Uf, buraya kaydırak mı geliyor yoksa? Slide diyor aynen. Arkadaşlar şimdi şöyle bir para alsak fena olmaz gibi geldi bana. iki nokta üç milyonu alabiliyoruz mu? Alamıyormuşuz. Evet, şuradan bir dokuz yüz yirmi üç K, şuradan bir altı yüz doksan iki bin dolar, kırk beş Robux'a iki yüz otuz K alacağım. Şuraları hızlı bir şekilde yapıp gösterebilmek için. Geliyoruz. Slide diyor. Oho. İki tane kaydırak. Dostum hangisi? Sol mu diyeyim, sağ mı diyeyim? Hangisinden kayalım? Sağdan mı gideyim bak. Allah! Çok güzel. Aa, top havuzuna düşüyorsun. Çok güzel. Şey, bounce, bounce yerine, zıplatan yere düşüyoruz. Bu sayede başımıza bir şey gelmiyor. Bir kere daha gideceğim, öbüründen kayacağım. Şunları da koyayım. Buraya ne yapıyoruz abi? Halı. Oo, basketbol potası var. Aa, basket mi atacağız? Topu alalım atalım. Basket. Güzel. Şimdi soldaki kaydıraktan kayacağım. Ondan kaymazsam çünkü aklımda kalır. Allah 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 Allah. <laughs> Çok güzel ya. Evet şimdi grill. Mangal koyduk abi. Vay ama mangal yapacağız. Palmiye ağacı. Burayı yine duvarla kapatıyoruz. Aşağısı oturma koltuklarımız var. Koltuklarımız da çok rahatmış be. Çok güzelmiş gerçekten koltuklar. Baksanıza arkadaşlar, bir sürü. Parkımıza çok masraf yaptık ya. Buraya çok masraf yaptık gerçekten. Ucuz bir park yapmadık yani. Oturma koltukları koyuyoruz buraya da. Duvarlarımızı ördük. Table diyor. Şimdi asıl yere geldik. Şurada bir şey daha var. Bu boş araziye de tabii ki bir şey daha düşünüyoruz. Ne yapalım? Aha, oraya ayrıca bir duvarla kapatıyorum. Ne yapacağız buraya acaba? Labirent geliyor. Hazır mıyız? Parkımızın labirenti. Hayırlı olsun. Vay. Gidiyorum. Buradan döndüm. Kayboldum. Çıkış nerede? Şimdi onu bulmaya çalışacağız. Dadat. Yanlış. Dostum hadi yapar mısın bakalım dostum. Dostum tek seferde yaparım. Tek seferde yapar mısın? Aa, çıktım. O kadar da zor değilmiş ya. Ama güzel değil mi panda? Dostum bence sevdim. Allah, parkımda biri var. Bakayım. Eren. Parkıma müşteri geldi.
Ne diyor? Abi selam. Aleyküm selam. Siu Eren. Ronaldo geldi. <laughs> Takipçimiz gelmiş oyuna. Hoş geldin. Koltuk koyuyoruz buraya da arkadaşlar. Koltuk takımları. Oo, disco zemini. <laughs> Süper hero hareketleri yapalım. Ups. Bir ters takla atalım şurada. Evet be. İşte bu kop kop kop. Çatı koyduk. Buralarını şu minik olan şeyleri bir alalım. Oho, yemek bölümü geliyor. Pandanın dediği gibi McDonald'sçı geliyor galiba. Çünkü patates kızartma yerine benziyor. Oo, pasta tatlı yeri geldi. Pastane. Sıraya girip alıyoruz böyle. Sıraya girmek için şey koydu. Ana, doğum günü kutluyoruz. Galiba kocaman bir pasta var. Pastaya bayıldım doğrusu. Çok lezzetli. Yam yam yam. Yam yam yam. Dostum ben bir oyuna girip geliyorum hemen dostum. <laughs> Oyuna girip geliyorum diye hemen. Bir takipçi daha geldi. Selam aleyküm selam. Allah, o takipçi oyunu bastı. Sonu geldi diye düşünüyorum. Oyunun bitiyor. Kaç tane tube koyduk? Oh, bu ne böyle? Slide diyor. Abi nasıl bir şey yaptık biz? Burası çok çılgın bir şeye dönüyor. Allah Allah. Para etmedi. Kaç tane o şeyden koyduk? Oo, birbirinden şey olan bağlantılı tüneller yaptık. Orayı bitirdikten sonra içine girmek istiyorum. Nasıl bir şey çıkacak merak ediyorum. Hadi bakalım. Işıklar geliyor, hazır mıyız? Vay vay. Şimdi tünellere giriyorum. Nasıl gireceğiz ama? Şu buradan geliyoruz. Oy, yanlış yerden çıktım. Ya böyle park vardı da biz gitmedik mi ya? Çıktım. İki tane seçim var. Sağ mı diyeyim sol mu diyeyim? Sağdan gidiyorum. Oha, burası boşluk. Burası tuzak. Buradan gidiyorum. Yere indim. Gidiyorum. Döndüm. Dönüyorum. Oğlum nereye gidiyorum ben? Çıktım. Buraya geldim. Allah'ım, başladığım yere geldim. Buradan iniyorum. Şuraya doğru. Şöyle. Buradan sola dönüyorum. Uçurum. Buradan düz... Allah, düz gidersem kaydırağa giriyorum. Kaydırakta kaldım. <laughs> Allah çık. <laughs> Çok güzelmiş. Bu arada ben bitirdim mi bakayım. yüzde yetmiş birini tamamlamışım daha. Oy, üst katı da var buranın. Aman Allah'ım. Zemin koyduk. Pillars. Sopalar var. Burayı gene duvarlarla kapatıyoruz. Zıplamaktan yapamıyorum beyler, durun. Duvarlarla kapattım. Cam koy. Alamıyorum. Aldım. Tap diyor. Aha. Çok iyi. Zıplayıp zıplayıp böyle tepeye çıkmaya çalışıyoruz. E güzelmiş. Gene hile bakın. Aşağıdaki hile ne kadardı? Buradaki hile bakın. doksan altı K. doksan altı bin dolara o hile koydum. Allah'ım, soğuk su içeceğim. Bu parka çok para harcadım. Arkadaşlar lütfen parkıma gelmeyi unutmayın. Aha, kaydıraklar. Allah bismillah kay. Hop hop. <laughs> Çok iyi. Çok iyi, çok da güzel. Buradan tırmanabilirim. Üst kata çıkmanın yolları. Burası da daha bir fena bir yere benziyor ama bütün pahalı şeyleri buraya koyacağımmışım gibi hissettim. Rock, taş geldi gene. Bir zemin koyduk. Duvar örüyorum. Merdiven koydum. Bunun tepesinde ne olacak? Rolling diyor. Walls. Çatı. Ha, bir ağaç ev konsepti falan mı bu? Aynen, park. Yukarısı da var. Yok, gene kaydırak var.
Tünelli. Çok yavaş kayıyorum ama. Abi kaydırakların içinde niye kalıyoruz? Kaydırakları, kaydırak çılgın, çılgın kaydırak çıktım. E, flooring diyor, zemin. Balonlar, parti şeyleri, yine kutlamalar. Gene bir pasta yiyoruz. Aşağıda pasta yiyoruz. Geliyoruz burada bir pasta daha yiyoruz. Neden bu kadar pasta yiyoruz biz? Şeker komasına gireceğiz yani bu kadar pasta yersek. on bin dolarım şeyim kaldı. Ne kadar bitirmişiz bu arada? yüzde seksen dördünü tamamlamışım. Bir paramıza bakalım ne kadar olmuş. Çok çılgın bir kaydırak tasarlamışım gerçekten de. Ne kadar? altı yüz yirmi yedi bin dolar olmuş. Hemen alıp son şeylerimizi de koyuyoruz. Oyunu bitirmeye gelen Aaron Papi oyunu bitiremediğini mi öğreniyor bakalım. <laughs> Aa, oyun bitti arkadaşlar. Bakayım yüzde yüz olmuş mu? yüzde doksan sekiz. yüzde ikilik bir şey daha var. Kayalım bir. Allah, kaydırakta çık. Çıktım. Ee, ha, satın alacağım yer nerede? Aşağıda, şurada. Bir bölüm daha var. Merdiven koyacağız. Tepeye çıkıyoruz. Bir kaydırak daha koyuyoruz. Ve oyun bitti mi? Kaydım, çok çılgın kaydım. Oyun bitmedi. Ok işaretiyle hala gösteriyor. Son raddeye geldik arkadaşlar. Aa, oyun bitti galiba. Rabbit yapmaya götürüyor beni. yüzde doksan dokuz. Abi bütün takipçiler oyunda şu anda. Herkes parkımda coşuyor. Son raddeye geldik. Artık oyun bitiyor arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni galiba parayı çektirecek. Yok abi, oyun bitmemiş. Yukarıda bir yer daha var. Ne var abi? Gidelim oraya. Paramız yetmediği için parayı çektirdi büyük ihtimalle. En tepede bir yer daha varmış. Onu da koyduktan sonra yüzde doksan dokuz, çünkü son bir tane şey kalmış oluyor. Bu oyun burada biter abi. Bakalım Papi bu oyunu bitirebiliyor mu? Ha, slide kalmış. Bitti mi? Bitti. Ödül verdi. Eren Papi yüzde yüz bu oyunu tamamladın diyor. Ve bir tane rabbit yapma hakkımız geldi. Kay abi. Oo! <laughs> Zıplama yerine geliyorum. Arkadaşlar umarım sevmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Parkımızı bitirdik. Baştan sona çılgın bir parktı. Her şeyi koyduk tek tek. Top havuzu parkı. Yani çocukluğumdaki en sevdiğim yeri Roblox oyununda inşa ettim. Bu beni çok mutlu etti gerçekten de. Kendinize çok iyi bakın. Rabbit dersek ne oluyor mu? Bakalım Rabbit dersek ne oluyor? Hemen bakalım Rabbit dediğimizde ne, ne olacağını görelim. Geçmiş olsun Rabbit dersek park silindi. Geçmiş olsun. Arkadaşlar burada bitiyor. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.